Merhaba Karanlık Kesit dinleyicileri. Hikayelerimize göstermiş olduğunuz güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Hikayemiz, Gülsüm adındaki üniversiteli genç bir kızın anlattıklarından yola çıkarak size aktarılmıştır. İyi dinlemeler. İstanbul'un nefesi, Gülsüm'ün ciğerlerine her dolduğunda babasının hayaliyle karışık bir yetimlik kokusu getirirdi. Sur dibindeki eski, ahşap evleri babasından kalma tek yadigardı. Duvarlarındaki her çatlak anılarla ve sessiz bir hüzünle doluydu. Gülsüm, babasını çok küçükken kaybetmişti. O günden beri hayat, annesi Ayten Hanım'ın yorgun omuzları ve ablası Zeynep'in nasırlı elleri üzerinde yükselen bir mücadeleden ibaretti. Ayten Hanım bir tekstil atölyesinde, Zeynep ise bir markette kasada çalışarak evin kıt kanaat geçimini sağlıyordu. Gülsüm ailenin umuduydu. Zeki ve çalışkan bir kızdı. Üniversite sınav sonuçları açıklandığında kalbi hem sevinçle hem de korkuyla çarpıyordu. İstanbul'da şehrin en prestijli özel üniversitelerinden birini tam burslu olmasa da hatırı sayılır bir indirimle kazanmıştı. Yine de kalan miktar onların bütçesi için bir servet demekti. O gece annesiyle ablası fısıldaşarak konuşurken duymuştu. Zeynep, "Ben ek mesai yaparım anne, gerekirse geceleri de çalışırım. Gülsüm okuyacak, bizim çektiğimizi o çekmeyecek" diyordu. Gülsüm yorganın altında sessizce ağlarken ablasının bu fedakarlığını asla unutmayacağına yemin etti. Üniversite hayatı Gülsüm için yepyeni bir dünyaydı. Etrafı hayatı boyunca görmediği kadar zengin, tasasız ve parlak gençlerle doluydu. O, eski kot pantolonu ve sırt çantasıyla bu dünyanın bir yabancısı gibiydi. Ta ki Umut'la tanışana kadar. Umut, kampüsün en popüler çocuklarındandı. Pahalı bir arabası, markalı kıyafetleri ve en önemlisi insanı anında etkisi altına alan bir gülümsemesi vardı. Gözleri derin ve anlaşılmaz bir zekayla parlıyordu. Herkesin peşinde koştuğu Umut, nedense Gülsüm'e ilgi göstermişti. Kantinde tek başına oturduğu bir gün, tepsisiyle yanına gelmiş ve "Bu masa rezerve mi?" diye sormuştu o meşhur gülümsemesiyle. O günden sonra her şey bir rüya gibiydi. Umut, Gülsüm'ü hiç bilmediği bir dünyaya sokmuştu. Lüks restoranlar, Boğaz'da tekne turları, özel sinema gösterimleri. Gülsüm başta bu duruma yabancılık çekse de Umut'un ilgisi, anlayışı ve nazik tavırları onu rahatlatıyordu. Umut, onun ailesiyle tanışmak istemiş, eski ahşap evlerine geldiğinde en ufak bir rahatsızlık duymamış, annesinin yaptığı sarmaları iştahla yemiş ve Zeynep'le uzun uzun sohbet etmişti. Aile Umut'u çok sevmişti. Zeynep, kardeşinin mutluluğunu gördükçe kendi yorgunluğunu unutuyordu. Ancak Gülsüm'ün bazen içine düşen küçük bir şüphe kurdu vardı. Umut, ailesinden hiç bahsetmezdi.
Karmaşık bir hikaye deyip geçiştirirdi. Bazen telefonu çaldığında uzaklaşır, fısıltıyla konuşur ve döndüğünde yüzünde garip, soğuk bir ifade olurdu. Bir keresinde arabasının torpido gözünde içi tuhaf sembollerle dolu eski deri kaplı bir kitap görmüş, Umut kitabı hızla çekip eski bir aile yadigarı, antika değeri var diyerek konuyu kapatmıştı. Bir de Umut'un o garip soruları vardı. Bazen en romantik anlarda gözlerinin içine bakarak "Hiç dua eder misin Gülsüm? İnancın kuvvetli midir? Ya da hayatında hiç büyük bir günah işledin mi?" gibi sorular sorardı. Gülsüm bu soruları onun derin ve felsefi yapısına bağlardı. "Babam öldüğünden beri hep dua ederim" derdi safça. "Allah'a sığınırım, başka kimim var ki?" Umut bu cevapları duyduğunda gülümserdi. Ama bu gülümseme gözlerine ulaşmazdı. Sanki bir avcı, avının en saf, en dokunulmamış yerini bulmuş gibi karanlık bir tatminle parlardı o anlarda. Aylar geçti. Gülsüm, Umut'a körkütük aşıktı. Onun karanlık taraflarını görmezden geliyor, her garip anı onun gizemli karakterine yoruyordu. Bir bahar akşamı Umut ona en büyük sürprizini açıkladı. "Seni kimsenin bilmediği, cennetten bir köşeye götüreceğim" dedi heyecanla. "Sadece ikimiz olacağız. Şehrin gürültüsünden, her şeyden uzakta. Sana ait, bize ait bir gece olacak." Gülsüm'ün kalbi mutlulukla doldu. Zeynep'e haber verdiğinde ablası ilk kez tereddüt etti. "Nereye gideceksiniz ki böyle gizemli?" diye sordu. "Bilmiyorum abla, sürprizmiş ama o Umut bana asla zarar vermez." Zeynep kardeşinin parlayan gözlerine bakınca bir şey diyemedi ama o gece içine adını koyamadığı soğuk bir huzursuzluk çöktü. Ertesi gün Umut, Gülsüm'ü okul çıkışı arabasıyla aldı. İstanbul'un tanıdık trafiğinden sıyrılıp kuzeye, ormanlık alanlara doğru ilerlemeye başladılar. Yol uzadıkça medeniyetin ışıkları ve sesleri geride kalıyor. Yerini ağaçların sıklaşan gölgelerine ve derin bir sessizliğe bırakıyordu. Gülsüm camdan dışarıyı izlerken ağaçların arasından sızan alacakaranlığın ne kadar kasvetli olabileceğini ilk kez fark etti. Telefonunun ekranına baktı. Şebeke çekmiyordu. "Nereye gidiyoruz Umut? Biraz ürkütücü olmaya başladı," dedi şakayla karışık bir endişeyle. Umut direksiyonu tutan ellerini sıktı. Yüzündeki o her zamanki sıcak gülümseme yoktu. Yerinde neredeyse dinsel bir ciddiyet vardı. "Az kaldı sevgilim. Göreceğin şeye değecek. Burası arınmış bir yer. Dünyanın pisliğinden uzak." Sonunda ağaçların arasında kaybolmuş, unutulmuş bir taş yolda durdular. Umut arabadan indi. Hava anında buz kesmiş gibiydi. Ormanın derinliklerinden gelen o koku sadece ıslak toprak ve çürüyen yaprak kokusu değildi. Havada metalik, tatlımsı, bayat bir koku vardı. Gülsüm'ün midesi bulandı. "Gel," dedi Umut elini uzatarak.
Gülsüm tereddütle elini tuttu. Umut'un eli buz gibiydi. Yosun tutmuş taş basamaklardan aşağı, toprağın içine doğru inmeye başladılar. Karşılarında sarmaşıkların ve köklerin yarısını yuttuğu demir bir kapı duruyordu. Kapının üzerinde Gülsüm'ün daha önce Umut'un kitabında gördüğü o tuhaf, helezonik semboller kazınmıştı. Umut, cebinden büyük, paslı bir anahtar çıkardı ve kapıyı gıcırdayan, iç gıcıklayıcı bir sesle açtı. İçeriden vuran hava mezar havası gibiydi. Soğuk, nemli ve havasız. Bir de o koku. Tütsü, kurumuş kan ve tarif edilemez bir çürümüşlük kokusunun karışımı. Umut, ben, ben korkuyorum. Geri dönelim, diye fısıldadı Gülsüm. Umut döndü ve Gülsüm o an sevdiği adamın gözlerinde daha önce hiç görmediği bir şeyi gördü. Boşluk. Duygusuz, buz gibi, yırtıcı bir boşluk. O sıcak, sevgi dolu bakışlar gitmiş, yerine bir fanatiğin soğuk ateşi gelmişti. Korkma, dedi Umut'un sesi, bir yankı gibi derinden geliyordu. Korkun, onların en sevdiği tattır. Ama senin saflığın her şeyden daha lezzetli olacak. Umut, Gülsüm'ün kolunu çelik gibi bir güçle kavradı ve onu karanlık tünele doğru sürükledi. Tünel, meşalelerin titrek ışığıyla aydınlanıyordu. Duvarlar, insan aklının alamayacağı kadar çarpık, kabuslardan fırlamış varlıkların kabartmalarıyla doluydu. Gülsüm sürüklenirken bu figürlere baktı. Çok kollu, çok gözlü, kanatlı ama melek olmayan, boynuzlu ama şeytan olmayan tanımsız yaratıklar. Havanın ağırlığı göğsüne oturmuştu, nefes almakta zorlanıyordu. Uzaktan ritmik bir mırıldanma sesi geliyordu. İnsan sesine benziyordu ama kelimeler bu dünyaya ait değildi. Gırtlaktan gelen hırıltılı bir zikirdi. Tünel, dairesel, geniş bir odaya açıldı. Oda, Gülsüm'ün en korkunç kabuslarının bile ötesindeydi. Odanın ortasında simsiyah, kan lekeleriyle kararmış bir sunak taşı duruyordu. Etrafında başlıkları yüzlerini tamamen kapatan koyu renk cübbeler giymiş on on beş kişi bir halka oluşturmuştu. Ritmik zikirleri şimdi daha net duyuluyordu. Bu bir dua değildi. Bu bir çağrıydı. Gülsüm dehşetle dona kaldı. Beyni gördüklerini algılamayı reddediyordu. Umut onu sunağın önüne doğru itti. Cübbeli adamlardan biri, yüzü derin yara izleriyle dolu yaşlı bir adam öne çıktı. Gözleri fanatik bir parıltıyla yanıyordu. "Hoş geldin kutsanmış kurban," dedi, sesi bir yılanın tıslaması gibiydi. "Umut, görevini yine layıkıyla yerine getirdin. Getirdiğin ruh saf, inancı kuvvetli ve en önemlisi bakire. Efendilerimiz bu gece ziyafet çekecek."
Umut, yaşlı adamın önünde hafifçe eğildi. Her şey onlar ve sizin yolunuz için üstad. Gülsüm'ün kanı damarlarında dondu. Anlamıştı. Tüm o sorular, o gizemli haller, o kitap, hepsi bu an içindi. O bir sevgili değil, bir kurbandı. Ablasının fedakarlıklarıyla geldiği okulda onu ölüme götürecek avcısını bulmuştu. Umut, neden? Diye inledi sesi titreyerek. Bana bunu nasıl yaparsın? Seni sevmiştim. Umut ona ilk defa acımayla baktı. Ama bu bir insana duyulan acıma değil, kesilmeden önce okşanan bir kurbana duyulan geçici bir merhametti. Sevgi bir yanılsamadır Gülsüm. Gerçek olan tek şey güçtür. Biz bu gücü en karanlık pınarlardan çekiyoruz. Onlar, yani cinler, ifritler, maritler. Onlar bizden beslenir, biz de onların lütfundan. Zenginliğimiz, sağlığımız, gücümüz, hepsi bu sunak taşından gelir. Senin gibi saf bir ruh, onların en sevdiği şarap gibidir. Senin imanın, onların ateşini harlar. İki cübbeli adam Gülsüm'ü yakaladı ve çığlıklarına, yalvarmalarına aldırmadan onu soğuk sunak taşına yatırdı. Bileklerini ve ayaklarını taşa oyulmuş yuvalara deri kayışlarla bağladılar. Çaresizdi. Gözyaşları yanaklarından süzülürken aklına annesi ve ablası geldi. Onları bir daha göremeyecekti. Yaşlı üstad, elinde garip şekilli, obsidyen bir hançerle sunağa yaklaştı. Zikirler artık bir uğultu değil, yeri titreten bir gürlemeye dönüşmüştü. Odanın havası daha da soğudu. Meşalelerin alevleri sanki görünmez bir rüzgarda gibi çılgınca dans etmeye, renkleri yeşile ve mora dönmeye başladı. Gülsüm odanın köşelerindeki gölgelerin hareket etmeye başladığını gördü. Gölgeler yoğunlaşıyor, bükülüyor, şekil alıyordu. Önce fısıltılar duyuldu. Binlerce, milyonlarca fısıltı beyninin içinde cirit atıyordu. Anlamadığı dillerde küfürler, vaatler, tehditler, sonra onları hissetti, varlıklarını. Odanın içindeydiler. Gözle görülmüyorlardı ama varlıklarının yarattığı baskı fiziksel bir acı veriyordu. Hava sanki katılaşmıştı. Gülsüm, üzerine çöken o habis varlığın ağırlığı altında eziliyordu. Üstad hançeri kaldırdı ve anlaşılmaz dildeki çağrıyı haykırmaya başladı. O konuştukça köşelerdeki gölgelerden biri ayrıldı ve odanın ortasına doğru süzüldü. Bu, diğerlerinden farklıydı. Daha yoğun, daha karanlık, daha somuttu. Yavaşça bir form almaya başladı. İnsansı bir silüetti ama oranları yanlıştı. Kolları dizlerine kadar uzanıyordu. Parmakları birer pençe gibiydi. Başı geriye doğru orantısızca uzundu ve yüzü olması gereken yerde sadece iki kor kırmızı nokta parlıyordu. Varlığından yayılan kötülük saf ve yoğundu. O bir ifritti. Varlığı odadaki sıcaklığı emiyor, Gülsüm'ün nefesini buz gibi kesiyordu.
İfrit'in kor gözleri sunaktaki Gülsüm'e kilitlendi. Gülsüm, o bakışların ruhunun en derinliklerine işlediğini, en masum anılarını bile kirlettiğini hissetti. Üstad, hançeri Gülsüm'ün kalbinin üzerine getirdi. Ey karanlığın efendisi! Sana en saf kanı, en güçlü imanı sunuyoruz. Al onu, tüket onu ve bize gücünden bahşet. Tam o anda hançer tenine değmeden önce Gülsüm'ün içindeki her şey koptu. Korku yerini kör bir öfkeye ve hayatta kalma içgüdüsüne bıraktı. Babasının ölümünden beri içinde biriktirdiği tüm dualar, tüm yakarışlar bir çığlık halinde dudaklarından döküldü. Ama bu bir kurbanın çığlığı değildi. Bu bir isyan çığlığıydı. Allah'ım diye bağırdı ciğerleri yırtılırcasına. Beni onlara bırakma, yardım et. Bu, samimiyetin ve çaresizliğin en saf haliyle edilmiş bir duaydı. Ve o anda odada bir şey değişti. Gülsüm'ün çığlığıyla birlikte İfrit'in ona odaklanmış kor gözleri bir anlığına titreşti. Odaya cübbeli adamların hissetmediği ama İfrit'in hissettiği bambaşka bir enerji yayıldı. İfrit, avına uzanırken bir an tereddüt etti. Ayin, saf kötülük üzerine kuruluydu. Ama Gülsüm'ün son anındaki o saf imanı, o mutlak teslimiyeti, denkleme uymayan bir değişkendi. Ayinin enerjisini bozmuştu. İfrit öfkeyle haykırdı. Bu, ses tellerinden çıkan bir ses değil, ruhları çizen bir frekanstı. Beklediği saf, korku dolu ruh enerjisi yerine ona meydan okuyan, başka bir güce sığınan bir ruhla karşılaşmıştı. Kontrolsüz bir öfkeyle en yakınındaki şeye saldırdı, çağıranlara. Gölge formundaki kolu bir kamçı gibi savruldu ve en yakınındaki cübbeli adama çarptı. Adam tek bir ses çıkaramadan, sanki içindeki tüm yaşam bir anda emilmiş gibi kuruyarak yere yığıldı. Gözleri ve ağzı şok içinde açılmış, bedeni bir saniyede yıllarca yaşlanmış gibi buruşmuştu. O da bir anda kaosa sürüklendi. Diğer cübbeliler dehşet içinde bağırmaya başladılar. Zikir durmuş, ayinin koruyucu halkası bozulmuştu. Diğer gölgeler, yani daha zayıf cinler bu kaostan faydalanarak serbest kaldılar ve odaya saldırdılar. Çığlıklar, hırıltılar ve kemik kırılma sesleri birbirine karıştı. Meşalelerden biri devrildi ve kuru cübbelerden biri anında alev aldı. Umut, dona kalmış, eseri olan bu dehşeti izliyordu. Üstad, İfrit'e doğru bir şeyler bağırarak onu kontrol etmeye çalışıyordu ama artık çok geçti. İfrit, efendisi değil, celladı olmuştu. Karanlık varlık üstata döndü. Yaşlı adamın gözlerindeki fanatik parıltı yerini saf dehşete bırakmıştı. İfrit onun üzerine kapandı ve odadaki son çığlık da onun oldu.
Bu kargaşada alev alan cübbeli adam tökezleyerek sunağa çarptı. Çarpmanın etkisiyle Gülsüm'ün bileğini tutan eski deri kayışlardan biri koptu. Gülsüm bir an bile düşünmeden diğer bileğini ve ayaklarını çekiştirerek kendini kurtardı. Etrafı cehennemden bir sahneydi. İnsanlar göremediği varlıklar tarafından parçalanıyor, gölgeler duvarlarda dans ediyor, alevler odayı yalıyordu. Gözü Umut'a takıldı. Umut duvara sinmiş titriyordu. Gözleri Gülsüm'le kesişti. O anda gözlerinde ne nefret ne de kötülük vardı. Sadece acınası bir korku. Gülsüm ona doğru bir adım attı ama tam o sırada İfrit son kurbanı olan Umut'a döndü. Umut, "Hayır, ben sana hizmet ettim," diye kekeledi. İfrit'in cevabı üzerine atlayan bir karanlık oldu. Gülsüm, Umut'un son çığlığını duydu ama bakmaya cesaret edemedi. Arkasını döndü ve geldiği tünele doğru koşmaya başladı. Arkasından gelen sesler insan aklının almayacağı kadar korkunçtu. Tünelden dışarı, ormanın buz gibi havasına kendini attığında ciğerleri yanıyordu. Durmadan koştu. Dikenler yüzünü, kollarını çiziyor, ağaç köklerine takılıp düşüyor ama her seferinde kalkıp koşmaya devam ediyordu. Arkasından fısıltılar, kıkırdamalar ve dalların arasında gezinen gölgeler onu takip ediyordu. Onlar artık oradaydı, peşindeydi. Ne kadar süre koştuğunu bilmeden sonunda kendini bir asfalt yolda buldu. Uzaktan gelen bir arabanın farlarını gördüğünde yolun ortasına yığılıp kaldı. Gülsüm gözlerini bir hastane odasında açtı. Başında annesi ve ablası ağlıyordu. Onu yolda, hipotermi başlangıcında, şok halinde ve vücudu kesiklerle dolu bir halde bir kamyon şoförü bulmuştu. Polise her şeyi anlattı. Umut'u, ormanı, tüneli, ayini. Kimse ona inanmadı. Polis Umut'u ve ailesini araştırdı. Böyle bir öğrenci kayıtlarda vardı ama ailesi oğullarının yurt dışında olduğunu, aylardır görüşmediklerini söyledi. Gülsüm'ün bahsettiği yerde yapılan aramalarda ne bir tünel ne de bir demir kapı bulundu. Sadece sık bir orman vardı. Doktorlar Gülsüm'ün yaşadığı travma ve ailevi baskılar yüzünden şiddetli bir psikotik atak geçirdiğini, her şeyi zihninde kurduğunu söylediler. Gülsüm okula dönemedi. Evden dışarı çıkamaz oldu. Geceleri uyuyamıyordu. Çünkü gözlerini her kapattığında o odayı, o sunağı ve ifritin kor kırmızısı gözlerini görüyordu. Ama en kötüsü bu değildi. En kötüsü yalnızken duyduğu fısıltılardı. Gecenin bir yarısı odasının köşesindeki gölgenin bir anlığına yoğunlaştığını görmesiydi. Aynaya baktığında kendi yansımasının arkasında bir anlığına çarpık bir silüet görmesiydi. O ayin yarım kalmıştı. Onu kurban edememişlerdi ama ruhuna bir kanca takılmıştı. O kapıyı açmışlardı ve Gülsüm o kapıdan içeri bir göz atmıştı. Ve şimdi kapının diğer tarafındakiler de onu tanıyordu. Hikayesi bir travma sonrası stres bozukluğu vakası olarak kayıtlara geçti.
Ama Gülsüm gerçeği biliyordu. O geceden sağ kurtulmuş olabilirdi. Ama asla kaçamamıştı. Ve her gece yatağında yatarken karanlıkta bir fısıltının adını söylediğini duyuyordu. Gülsüm, henüz bitmedi.